Başladı beyler.
Yaptığımız işi kaydetmiş mi?
Güzel.
Kaydediliyor.
İyi.
Aslında YouTube'un falan yayın olayı daha iyi ya Hasan. Niye dersen abonem varsa abonelerine bildirim gidiyor.
Hmm.
TikTok'ta o yok.
Paylaşırsan oluyor orada da.
Ya onda da şeyi açamadım bir türlü zaten TikTok'ta. Bu ne duyuru panosu. O- oraya katılan herkese me- mesaj gidiyor. Canlı yayın açtı diye.
Anladım.
Ya Sarı'ya mesaj attıydım Hasan'a. Dedim YouTube'da yayındayım diye. Yayını kapattım. Sarı cevap verdi. Abi dedi yayın görükmüyor dedi. Dedim sen mesaj atmadan önce hemen kapattıydım dedim. <clears throat> Geri açtım şimdi.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Sarı buradasın herhalde Sarı. Yok.
Oy.
Sarı kardeşim beğenilere çöküyor ya.
Adam adam.
Burada zaten jeton meton olayı yok. Sarı. Abonelik, yorum, beğeni. Hepsi o. Şunu at, bunu at olayı yok burada.
Bugün acık Taladro dinleyeceğim ama. Bir serseri orospu çocuğunu da.
Selamünaleyküm reisim. Siz yayın açarsanız da ben gelmez miyim abim benim? Eyvallah kardeşim benim. Benim sireksiyon yine sertleşti. Hasan şunun <laughs> sertliğini al ya.
Olur. Direksiyona da mı fantezi çekeceğiz amına?
<laughs>
Neden olmasın? Diding. Diding. Ha sarı desene abi kameran yok diye. Biz kamerayı Discord'da verdiydik lan.
Şu saat bir on iki olsun da uyuyak ya, bu ne ya? Alo, nereye gidiyorsun? Şşt lan! Ana, bu nasıl kaldı lan burada?
Aynı şey gibi gidiyorlar.
Haso. Bir, biriniz bana bir desteğe gelin diyecektim de kurtardı, tamam.
Elektrikli araba gibi geliyoruz.
Ne desteği, ne oldu?
Yok yok. Yok yok, tamam, gerek kalmadı. Bu direksiyon beni sınıyor abi.
Sen ne yayını verdin? Yayını küçülttü diyor burada.
Ben mi?
Discord'daki yayın neyin yayını?
Bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum ben.
La ilahe.
Ya TikTok'tan da açacağım da bir şey yapayım dedim ya, değişiklik olsun dedim sarı bugünlük. Hep tok tik tok tik olmuyor yani. Direksiyon niye böyle sertleşti ya? Şimdi U S B'sini çıkart. Fişini de bir çek tak. Resetleyek kendini iyice. Sarı abone oldun mu?
Hasan bir gelsen.
Ağlar ben bir oyundan çık gir yapacağım. Direksiyonu çek tak yaptım ya. Oyunda gitti.
Şimdi dur bir şey diyeceğim. Şurası var ya. Dur. Dur ne? Şurası. Şu direkt mi? Ha, elektrik direği. Şurayı şöyle bir yolla birleştirsen.
Şurayı şurayı yola birleştir.
Hasan Sarı. Bizim bu Hasan da YouTube'dan yayın
Bu direkt kaldırılamıyor. Bunu buna birleştiremem.
Hı?
açsın değil mi?
Olur mu? Şura, şurayı birleştirsek
Bu, bu direkt kaldırılamaz abi. Bunu burayla birleştiremem.
Neyi kal?
Öyle mi?
Nereye gidiyor lan o?
Elektrik direğini kaldıracağım şimdi. Teller havada asılı mı kalacak?
E, ne, ne işe yarayacakmış?
Ya da şöyle bir ya da şöyle yol yap.
Şu silonun yanından geçiş şuraya yol versen diyor da samanlığın oradan sabanla çıkamıyor herhalde.
İlla ki. Ya, ya da şöyle bir yol versek şöyle şöyle yukarı.
Niye Ömer siloların orayı dolan gel ne olacak da?
O da olur.
E oluyorsa olur. Cihat niye açılmadı lan?
Vay yavrum, sizin arabalar, sizin motorların yanında ben pasif kalıyorum ya.
Ayın beşini erken getireceksin o zaman Ömer.
Ne gibi?
Başlıyor.
Pasif kalıyorum derken.
Şey olarak, sessiz olarak, ses olarak.
Dediğim gibi ayın beşini erken getireceksin o zaman.
Geldi az kaldı.
on gün var.
Aç, aç araba motor biter ya o zaman. Ha.
Ömer abi ben sana acı bir gerçekten bahsedeyim mi ister misin?
Söyle.
Şükrü abi sana hadi Ömer ben sana hadi Ömer abi öğren bir şeyler yap bir şeyler dedikçe sağa sola kaymayaydın.
Nereye?
Bugün ayın beşini, üçünü, sekizini, onunu beklemezdin. Bak bir şeyler yapabilen, öğrenebilen yaptı kullanıyor. Sen de bekliyorsun. Yani bu acı bir gerçek. Yanlış anlamayacağım artık.
Tamam öğreniyoruz ya. Öğreniyoruz.
Ne öğrendin bugüne kadar?
Aleykümselam, hoş geldiniz. Vay dayı M T S iki.
Bir neydi?
Ne E T S'si lan?
Bir, bir tabela ne e, e, gel.
Metman. Mustafa Kirazoğlu.
Ömer abi çekil hele geriye. Bir ileri gidiyorsun, bir geri gidiyorsun. Ne örüyorsan.
Çay soğumuş.
Alıyor mu yanında?
Farming oynuyoruz arkadaşlar. Farming.
Yastık başına al, le git.
O değil de zaten ya, oyundan atacak geri gireceğiz şimdi.
Anderson Talisca.
Eh Memo.
Ona
<laughs>
Ne yaptın lan Memo? Bugün davet davet göndermişsin de kanka.
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
Evde değildim ya. Köye gittiydim.
Ne daveti ya?
Sunucuya mı ne çağırmışım beni?
Ha, bazen öyle yapıyorum.
Ya bu oyun niye bu c- şeyi görmedi lan direksiyonu?
Diyor sana görmez değilsin.
Gerçi Cihap açılmadı ki görsün.
Bir şeyler öğren, bir şeyler öğrenecek, öğrenecek fırsat olmadı.
Hayda.
Baş, başlamadık.
Ömer sen dizi izlemekten başka bir şeye fırsat vermiyorsun ki. Öğren, öğrenmiyorsun yani. Dizi, dizi ön- izlemek senin için daha iyi.
E, senin Ranga yayındaydı.
Dizi.
Kim?
Ranga.
Ya benden ne alakası var onunla?
Dur bir bakayım gene yayında mı?
<laughs>
Ben de yayındayım şu an ama YouTube'da.
Hmm.
O benim köpeğim olamaz lan, hayırdır?
Babanın şu yeşil poların giysen de gitsen.
He?
Yeni aldığın yeşil poları sabahleyin.
He. He.
Şunu at banyoya.
Tamam.
Anne.
Oley. Ben kimi izliyorum ya? Motoru kim sürüyor?
Hangi motoru? Balya makineli mi?
Bir sağ, sağa doğru ne çekiyor la bu?
Ben, ne o Fendt mi o? Ne o? Landir mi?
Balya makineli mi?
Yok. Garaja giriyor şu an. Ev altına giriyor.
Valtra.
Valtra mı o?
Hmm. Burak abi babaanneye birine hediye etmek ister misin?
Vay.
Ee, bu şey niye almıyor burayı?
Valtra.
Ne oldu Hasan?
Burak abi diyorum, Burak abi.
Ya sıçacağım ama ben bu balya makinasına ha. Tane traktörün tekerine patates değmesin tohum.
Okey.
Eyvallah.
Let's go.
Memo? Ne oldu bu adamın tekerleri ya?
Evet. Bilmiyorum, haberim yok. O mod atmadı bana. Mod atsın bakalım.
Ben, ben gönderdim herhalde ya.
Attık ya.
Andayım senin.
Ya bana bir tane mod atmış ama e, D otuz Bahri diye. O mu?
O, de- o değil ya.
Mustafa biraz saçmalıyor mu?
Ha, başka yok.
Şükrü, Şükrü'nün attığını diyoruz biz.
Sen at bana hangi modsa ben ona bakacağım.
Yo ben, ben gönderdim ben. O, onu şey
Bunu gönderdin.
He?
Yok, sende de yok.
Nasıl yok lan? Omar bir ne altı R Omar mı ne yazacaktı yanlış değilsem.
Evet.
<laughs> Omar neydi dayı?
Omar Marmuş.
Ömer yerine Omar yazdım.
Omar Marmuş.
Bakıyorum bir saniye. Yandex Disk'in linki olması lazım kanka. Benim attığım o Yandex linki var ya bir o. Ona gir.
Cihat niye açılmadı benim ya? Direksiyonu kullanamıyorum şu anda. Sarı, burada mısın Sarı?
Okey. Yaytı. Okey.
Bu Dark Sky'da YouTube'dan açsın mı yayın?
Tabii ki açsın. YouTube'da kaç kişi izliyor?
iki.
Hani ben senin YouTube kanalını bulamadım.
By_sky.
Ya benim YouTube bazen bu içerik kullanılamıyor diyor.
O bende de gidiyordu geçen gün ya.
Hani hiçbir şey yok.
He. Sayfayı yeniliyorsun geri açıyor ama.
Ge- Aynen.
Geçen gün bende de öyleydi o.
Aynen reis, ben seni bulamıyorum.
Ha Hasan açsın abi diyor. YouTube'da açsın yayını diyor. TikTok'u salsın diyor.
He ya.
Ben onu izleyeceğim diyor ya.
Discord'a gelsin, Discord yayını izlesin daha iyi. Aynı şey onlar.
Niye lan orada ban yemeli en azından YouTube'da.
Yani sokarım burada da yemiyorum. Ki bak kimse bana atmıyor.
Bak hele birisi şu New Holland'ı alabilir mi buradan?
Çiftliğe gönder de oradan alayım ben.
Oğlum burada şaha kalkmış bu. Oho, balyanın üstüne çıkmış aslanım benim. Balya bile dikine mi dikine duruyor.
Burada da dört numarada iki balya var. Kim topladıysa bir daha toplasın. Burak abi duyuyor mu beni? Anladık, telefonla konuşuyorsun da. Nasıl bir telefonmuş?
Adam Hollanda'yla konuşuyormuş kanka, öyle deme.
Devlet işleri konuşuyor.
He.
Kanka giriş kapısının oraya yönlendirdim.
Tamam.
Ben de diyorum niye bu hızlı geliyor.
Hasbinallah Cihap, beni mi sınıyorsun Cihap? Nerede lan bu denetim masası? Kaldır şunu ya.
Sen anakartları değiştirince format attın mı bilgisayarı?
Yok.
Niye?
Ne bileyim atmadım.
İyi peki.
Teşekkür.
Bir tanesi orada, bir tanesi de aşağıda. Takip et beni. Solunda, solunda.
Geç, geç, geç. Devam et. Tarla mı yamuk, traktör sağa mı çekiyor?
Sen yamuk sürüyorsun. Ben düzlüğüm cepheye, sen gene oval oval geliyorsun.
Valla şeyden yapayım. G P R S'ten yapayım.